Sinan Oğan, Süleyman Soylu'yu tehdit etti. Tek tek açıklayacağız. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, AKP iktidarını, devlet sizin babanızın çiftliği de değildir, ifadeleriyle eleştirirken, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya tehdit gibi ifadeler kullandı. Sinan Oğan'dan Süleyman Soylu'ya rest. Ateşle oynamayın. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, Ankara Valiliği'nin kendisi hakkında iki defa çıkardığı koruma kararının, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun devreye girmesiyle kaldırıldığını duyurdu. Oğan, günü geldiğinde Soylu'nun devlet imkanlarını kimlere peşkeş çektiğini tek tek açıklayacağız dedi. Zafer Partisi, Ülkem Partisi, Doğru Parti, Türkiye İttifakı Partisi ve Adalet Partisi'nin oluşturduğu Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, Ankara Valiliği Koruma Kurulu'nun kendisi hakkında çıkardığı koruma kararına ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Oğan, Ankara Valiliği Koruma Kurulu'nun kendisi için iki kez verilen koruma kararının İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bizzat devreye girmesiyle kaldırıldığını duyurdu. Günü geldiğinde Soylu'nun devlet imkanlarını kimlere peşkeş çektiğini tek tek açıklayacağız diyen Oğan, açıklamasında şunlara yer verdi. Ankara Valiliği Koruma Kurulu'nun iki defa çıkardığı koruma kararına rağmen bizzat Süleyman Soylu'nun devreye girerek, Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayının korumasını kaldırmasını Türk milletinin takdirine bırakıyorum. Tüm müracaatlarımız Soylu engeline takılmış durumdadır. Nagehan Alçı başta olmak üzere Süleyman Soylu'ya yakın bir kısım gazeteciler ve işadamları Süleyman Soylu tarafından korunurken, Türk milliyetçilerinin Cumhurbaşkanı adayının koruma kararını çağrılıda tutmayı iyi niyetli bir uygulama olarak değerlendirmiyoruz. O yaptığınız hesapları biliyoruz. Buradan uyarıyorum, ateşle oynamayın. Ayrıca devlet sizin babanızın çiftliği de değildir. Günü geldiğinde Soylu'nun devlet imkanlarını kimlere peşkeş çektiğini tek tek açıklayacağız. Ocak ayında da Demokrat Parti Genel Merkezi'nde görev yapan 3 koruma polisi, Hassas Bölgeler Koruma Şube Müdürlüğü tarafından personel yetersizliği gerekçe gösterilerek geri çekilmişti. T24'ten Eray Görgülü'nün haberine göre, parti koruması için Dışişleri Bakanlığı'nda görev yapan bir polis memuru görevlendirildi. Aynı görevlinin, gün içinde yalnızca 5'er dakika hem Refah Partisi'ne hem de Demokrat Parti'ye baktığı ifade edildi. Emniyetin kararına tepki gösteren Demokrat Parti, Ankara İl Başkanı Erkin Delikanlı, Genel Başkanımız ve yol arkadaşlarının korunmaya ihtiyacı yok dedi. Memleketin yanında, milletiyle bütünleşmiş, vatandaşıyla iç içe bir siyasi partiyiz, ifadesini kullanan Delikanlı, şunları söyledi. İktidar, bir yandan kutuplaştıran dil kullanıyor, bir yandan da muhalifleri hedef gösteriyor. Çekineceğimizi, korkacağımızı zannediyorlarsa bizim kapımız sonuna kadar açık. Bu şekilde bir şeylere zemin hazırlanıyorsa bu bir güvenlik zafiyetidir. Sloganımızı çaldınız, yetmedi şimdi de koruma polislerini çekerek bizi hedef mi gösteriyorsunuz? Kendilerine güveniyorlarsa onlar AK Parti rozetini taksın, biz de Demokrat Parti rozetimizi takalım, sokaklarda gezelim. Kim rahatça gezecek görelim. İktidarı, kutuplaştıran dilden ve bizleri hedef göstermekten vazgeçmeye çağırıyoruz. Enginyurt, doğru yolda yürüyenlerin görünmez orduları vardır.
Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt da karara tepki gösterdi. Enginyurt Twitter hesabından paylaştığı videoya, Süleyman Soylu Demokrat Parti Genel Merkezi'nin korumalarını çekmiştir. Yazıklar olsun. Doğru yolda yürüyenlerin görünmez orduları vardır, notunu düştü. Açıklamasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef alan Enginyurt, bir güvenlik makalesi okumadan İçişleri Bakanı olan Soylu, babalarına koruma tahsis eden Süleyman Soylu Demokrat Parti Genel Merkezi'nin korumasını geri çekti, dedi. Altılı masada yer aldıkları için hedef alındıklarını ifade eden Enginyurt, Soylu'ya şu ifadelerle seslendi. Doğru yolda yürüyenlerin görünmez orduları vardır. Biz Allah'ın izniyle kimseden korkmadık, korkmayız ama gün gelecek sen yüzüne bakacak insan bulamayacaksın Sayın Soylu, yazıklar olsun.